Burada bizimle iletişim kurmak isteyen herhangi bir varlık var mı? Arkadaşlar çıkan kelimeye bakın. Gördünüz mü? Paranormal yazıyor. Arkadaşlar tekrar hepinize selamlar. Ben şu an hazırlandım ve evden çıkmak üzereyim. Sanırım tüm bu olanların üzerine evde şu an durmak istemiyorum ve şimdi asansöre bineceğim. Hayır olamaz. Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum. Ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Arkanıza yaslanın ve derin bir nefes alın. Çünkü bugünün videosunda yeni lanetli bebeğim Blair'la tanışıyorsunuz ve umarım memnun olursunuz. O halde eğer yeterince cesursanız ve uykusuz kalmaya hazırsanız videomuz başlıyor. Sevgili arkadaşlarım, öncelikle size biraz bebeğin hikayesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Blair'ın bana gelme hikayesi son derece garip ve evet, ben onun adını Blair koydum. Şimdi bu hikayenin başlangıcı benim biraz ilginç bir dükkan ziyareti yapmama dayanıyor. Geçtiğimiz günlerde dışarıdayken kendimi eski ve gizemli bir antika dükkanının önünde buldum. Ve tabii ki dayanamayıp içeri girdim çünkü oradaki porselen bebekler hemen dikkatimi çekti. Çünkü hepsi birbirinden güzel ve ürkütücü görünüyorlardı. Ancak aralarından bir tanesi beni gerçekten büyüledi ve neden bilmiyorum ama kendimi bu bebeğe daha yakın hissettim arkadaşlar. Hemen bebeği alıp dükkanın sahibinin yanına götürdüm ve işte o an her şey değişti. Çünkü ben dükkan sahibine bebeğin bir hikayesi ya da geçmişi var mı gibi bir soru sordum. O da bebeğin uzun süredir ellerinde olduğunu ve ürkütücü bir hikayesinin olduğunu iddia etti. Aslında anlattığı hikaye gerçekten korkutucuydu ve bana şunları söyledi. Yaklaşık kırk yıl önce o zamanlar küçük olan bir kız bu bebeği yaz tatilindeyken büyük annesinin bodrum katında bulmuştu. Doğal olarak ilk bulunduğunda bebek tozlar ve kirlerle kaplıymış arkadaşlar. Çünkü yıllardır bodrum katını çok fazla kullanmamışlar. Dediğim gibi bebeği bulan kişi ailenin en küçük üyesiymiş ve arkadaşlarıyla oyun oynadığı sırada bu esrarengiz bebeği fark etmiş. Bebek başlarda son derece masum ve güzel görünüyormuş. Porselen yüzü, mavi gözleri ve sarı saçlarıyla adeta bir prensese benziyormuş ki bence hala prensese benziyor. Ancak bebeğin bulunduğu yerde küçük bir not da bulmuşlar. Notta bebeğin son derece tehlikeli olduğu ve insanların yaşamını mahvetme gücüne sahip olduğu yazıyormuş. İşte burası gerçekten ürkütücüydü arkadaşlar. Hatta bu bebek hakkında duyduğum en ürkütücü şey buydu. Tabii ki dükkan sahibine notun ellerinde olup olmadığını sordum ancak kadın bana notun ellerinde olmadığını ve hikayenin bu şekilde anlatıldığını söyledi. Ayrıca not büyükannenin el yazısıyla yazılmış arkadaşlar. Ve bu bebeğin tehlikeli olduğunu düşündüğü için bebeği bir kutuya koyarak bodrum katına saklamış. Küçük kız bebeği gerçekten çok sevmiş ve notu da ailesine göstermiş. Ancak aile bunun bir tür şaka olduğunu düşünmüş ve notu da fazla ciddiye almamışlar.
Ancak işler birkaç gün sonra garip bir şekilde değişmeye başlamış. Küçük kız bebekle zaman geçirdikçe tuhaf davranışlar sergilemeye başlamış. Ayrıca evdeki eşyalar yer değiştiriyormuş ya da kayboluyormuş, garip tıkırtılar ve sesler duyuluyormuş arkadaşlar. Hatta bir süre sonra aile üyeleri tuhaf rüyalar bile görmeye başlamış. Aile yine de bebeğin lanetli olduğunu tabii ki düşünmemiş arkadaşlar ve bebek küçük kızın yanında kalmaya devam etmiş. Ancak küçük kız bebeği yanından ayırmadıkça günden güne hastalanıyormuş. Arkadaşlar artık aile daha fazla dayanamamış ve duruma müdahale etmek zorunda kalmışlar. Ve sonunda bebeği başkasına vermeye karar vermişler. Sanırım aile bebeği çöpe atmak istemedi arkadaşlar. Birçok insan lanetli bebeklerin ya da objelerin çöpe atılmaması gerektiğini düşünür. Çünkü çöpe atmanın lanetli bebekleri ya da nesneleri daha çok kızdırıp kendilerinin daha da uğursuz şeyler yaşayacağını düşünürler. Anladığım kadarıyla aile de bebeği bu yüzden başka birisine vermiş sevgili arkadaşlarım. Ancak bebeğin yeni sahibi de bebekle ilgili tuhaf şeyler anlatmaya başlamış ve o da bir süre sonra başkasına vermiş. Yani bebek yıllar içerisinde pek çok kez el değiştirdikten sonra en son antika dükkanının sahibinin eline geçmiş. Ancak ben tabii ki yine de bu hikayenin gerçekliği konusunda şüpheliyim. Arkadaşlar aslında dükkan sahibinin bebeği bana satmak için böyle şeyler uydurduğunu düşünebilirdim. Ancak bebeği bana bedava vermeyi teklif etti. Ve ben ne kadar ısrar edersem edeyim bebek için benden herhangi bir ücret almadı arkadaşlar. Bilmiyorum, belki o da bebekten bu şekilde kurtulmayı düşünmüştür. Yine de her şeye rağmen bu güzel bebek ve onun gizemli hikayesi beni etkilemeyi başardı. Tabii ki hikayenin ne kadarı gerçek, ne kadarı efsane bilmiyorum. Ama size anlatmak istediğim şey bu bebeğin bana gizemli ve esrarengiz bir hikayeyle gelmiş olması. Peki ben bu bebeği neden aldım arkadaşlar? Bu bebeği alarak hem bebeğin lanetli olup olmadığını anlamak hem de sizler için bir video çekmek istedim. Arkadaşlar görüyorsunuz ki yine kendimi sizler için feda ettim. Bu yüzden hazır aklımdayken hala videoyu beğenmeyen arkadaşlarımın beğeni butonuna basmasını istiyorum. Bebek yaklaşık iki üç haftadır elimde arkadaşlar ve onu eve getirdiğimden beri garip şeyler olmadı desem yalan konuşmuş olurum. Ancak bu durumun sadece bebekle ilgili olup olmadığını söylemem de doğru olmaz. Ayrıca gerçekten bebeğin büyüleyici bir aurası olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onu gördüğünüz andan itibaren sanki ondan vazgeçemiyorsunuz. Bu videoda önce sizleri lanetli bebeğimle tanıştırmak ve hikayesini anlatmak istedim. Yine de tabii ki bu videoda küçük bir E V P seansı düzenleyeceğim arkadaşlar ve ona çeşitli sorular soracağım. Her ne kadar bebek iki üç haftadır elimde olsa da bu süre içerisinde onu sadece gözlemledim. Ve videoyu çekene kadar onunla herhangi bir soru cevap ya da seans yapmadım arkadaşlar. Yani Blair'la aslında tam olarak sizlerle birlikte tanışacağım da diyebilirim. Hadi bakalım şimdi bu eski porselen bebekle tanışma vakti. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar saat oldukça geç ve yaklaşık olarak üçe geliyor. Özellikle bu saati bekledim çünkü biliyorsunuz ki ölüler alemiyle ruhlar aleminin birbirine en yakın olduğu zaman dilimi bu saatler.
Sevgili arkadaşlarım, bana şans dileyin çünkü onunla ilgili korkunç bir şeyler öğrenmeye gerçekten hazır değilim. Hemen sorulara geçiyorum ve peş peşe sorular soracağım arkadaşlar. Ardından uygulamayı açık bırakarak onun cevap vermesini bekleyeceğim. Bence oldukça paranormal bir seans olacak. Arkadaşlar sorulara geçmeden önce size Blair'ı birazcık daha yakından göstermek istedim. Görüyorsunuz ki son derece güzel bir bebek arkadaşlar. Yüzü hakikaten porselen. Gözleri mavi ve sapsarı saçları var. Elbisesini zaten anlatmak bile istemiyorum. Ben ona gerçekten bayıldım. Umarım huyu da kendisi kadar güzeldir diyorum ve hemen sorulara geçiyorum. Şimdi önce uygulamayı açıyorum arkadaşlar. Ve seansın ilk sorusunu soruyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki paranormal seansların klasik bir giriş sorusu vardır. Burada bizimle iletişim kurmak isteyen herhangi bir varlık var mı? Eğer varsa bizimle iletişim kurmak istiyor musun? Umarım bu iyi bir iletişim olur arkadaşlar. Arada göz ucuyla uygulamayı da kontrol ediyorum. Şimdiye kadar henüz herhangi bir kelime çıkmadı. Gerçekten bu bebeğin içine mi hapsoldun ya da bu bebeğin içinde mi olmayı tercih ediyorsun? Sanırım uygulamada bir hareketlilik var arkadaşlar. Bir yandan da hemen sorularıma devam ediyorum. Blair, daha önceki sahiplerin senin hakkında pek de güzel şeyler anlatmamışlar. Eğer bunlar doğruysa gerçekten insanların canını yakmak istiyor musun? Arkadaşlar çıkan kelimeye bakın. Gördünüz mü? Paranormal yazıyor. Şu an gerçekten şok geçiriyorum. Nasıl ya? Biz paranormal bir seans yapıyoruz ve onunla mı ilgili bir şeyler söylemeye çalışıyor gerçekten? Ve bir tane daha kelime geliyor arkadaşlar. Yine heyecanla bekliyorum. Şimdi ise yaprak anlamına gelen bir kelime çıktı. Bilmiyorum burada ne anlatmaya çalışıyor. Arkadaşlar ekranda wreck kelimesini görüyorum ki bu da enkaz anlamına geliyor. Geliyor. Bir şey daha geliyor. Arkadaşlar depend kelimesi çıktı. Bu bağlı olmak anlamına geliyor. Az önce sorduğum soru bu bebeğin içine mi hapsoldun ya da olmak mı istedim, bu bebeğin içine mi yerleştin gibi bir soruyu da hatırlıyorsanız. Ve çıkan cevap, daha doğrusu çıkan anlamlı kelime, bağlı olmak kelimesi beni gerçekten şok ediyor. Yine de ben sorularıma bir yandan devam etmek istiyorum. Blair, sen iyi bir hayalet misin yoksa kötü bir hayalet misin ya da iyi bir ruh musun yoksa kötü bir ruh musun? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Blair benim evimde kalıyor. Eğer çok kötü şeyler çıkarsa bu evde kalmak benim için son derece zor olur. Evet, ben senin adını Blair koydum ama gerçek adın ne? Kaç yaşındasın? Bir erkek misin yoksa bir kadın mısın? Bir yandan çıkan kelimelere göz ucuyla bakıyorum arkadaşlar ve yeni bir kelime çıkar çıkmaz hemen sizinle paylaşıyorum. Ve yine bir kelime daha geliyor.
Blair, bana zarar vermek istiyor musun? Bence vermemelisin çünkü ben seni gerçekten çok seviyorum. Ancak yine de insanlara zarar vermek istiyorsan daha önceki hayatında insanlar canını mı yaktı? Ya da sana bir zarar mı verdiler ve kötü mü davrandılar? Tüm bu onun hakkında anlatılan hikayeleri göz önünde bulundurursak belki de bu yüzden kötü şeyler yapıyordur arkadaşlar. Ve yine oldukça merak ettiğim bir soru soracağım arkadaşlar. Eğer gerçekten bu bebeğin içindeysen neden bu dünyayı terk etmiyorsun ve diğer dünyaya geçmiyorsun? Aldığımız cevaplar umarım bizi tatmin eder. Yine bir hareketlilik var arkadaşlar. Ee, iyi bir cevap gelmesini diliyorum. Arkadaşlar çıkan kelimeye bakın. Kur'an kelimesi çıktı. İngilizce olarak yazılmış ama Kur'an anlamına gelen bir kelime çıktı. Burada ne anlatmaya çalışıyor gerçekten emin değilim ve henüz anlamıyorum. Arkadaşlar şu an fault anlamına gelen bir kelime çıktı. Yine burada ne anlatmak istediğinden tam olarak emin değilim. Sorduğum soruların hepsini de aklımda tutamıyorum ne yazık ki. Eğer siz anlamlı bağlar kurabiliyorsanız ve ben şu an bir şeyleri kaçırıyorsam lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Eğer bu bebeğin içindeysen acı mı çekiyorsun ya da kendini kötü mü hissediyorsun veya bizimle paylaşmak istediğin herhangi bir şey var mı? Bir hikayen var mı? Söylemek istediğin bir şey var mı? Galiba bir şey daha geliyor arkadaşlar. Rhetoric diye bir kelime çıktı arkadaşlar. Bu güzel konuşma, güzel konuşma sanatı diyebileceğimiz anlamlara geliyor. Yine de en azından güzelle ilgili bir şeyler söylediği için biraz da olsa mutluyum. Ve bir soru daha geldi arkadaşlar aklıma. Ee, nasıl hayatını kaybettin? Yani hayatını kaybetmeden önce ne yapıyordun? Kaç yaşındaydın? Ve ne şekilde öldün? Arkadaşlar kasaba kelimesi çıktı. Kasaba kelimesini görüyorum şu anda. Blair, bu evi seviyor musun? Bu evde mutlu musun? Benimle birlikte mutlu musun? Bu evde de kötü şeyler yapacak mısın? Believe him, yani ona inanıyorum, ona inanmak, erkek birinden bahsediyor anlamında kullanılan bir cümle diyebilirim. Cümle çıktı arkadaşlar. Ee, bilmiyorum neye inanıyorsun ya da birine inanmıştım mı demek istiyorsun? Blair, ne diyorsun? Arkadaşlar ben az önce kaydı durdurmak zorunda kaldım. Çünkü telefonumun ekranında e, çizgiler oluştu ve sanki bozuluyormuş gibiydi. Ve ekran kaydı aldığım için bir yandan hemen kaydı kontrol etmek istedim. Evet, çıkan kelimelerin hepsi kayıtta görünüyor. Buraya kadar bir problem yok. Ancak E V P uygulaması açıkken ekranda kill you, yani seni öldüreceğim anlamına gelen bir kelime çıktı. Ve ekran kaydı hala açıktı arkadaşlar. Az önce bahsettiğim tüm kelimeleri bir şekilde kaydetmiş olmasına rağmen size bahsettiğim cümleyi asla ama asla kayıtta bulamıyorum. Ve bu durum beni şu an germeye başladı. Çünkü e, Kaydolmamış olması bana çok enteresan geliyor ve o sırada ekranın hata vermesi de çok enteresan geliyor. Bence işler bu kadar ürkütücü bir hale gelmemeliydi diye düşünüyorum. En azından benim açımdan saatin çok geç olduğunu düşünürsek, evde yalnız olduğumu düşünürsek. Arkadaşlar kısacası ne diyeceğimi bilemiyorum ama düzenlediğimiz seans beni ürkütmeyi gerçekten başardı. Evet, saat çok geç olmasına rağmen şu an evde yalnız olmak istemiyorum. Arkadaşlar şimdi benim yanıma birkaç parça eşya almam ve evden hemen çıkmam lazım. O yüzden birazdan görüşürüz. Arkadaşlar tekrar hepinize selamlar. Ben şu an hazırlandım ve evden çıkmak üzereyim. Sanırım tüm bu olanların üzerine evde şu an durmak istemiyorum ve şimdi asansöre bineceğim. <gasps> Hayır olamaz arkadaşlar, bu da ne? Görüyor musunuz?